Gündem dışı üçüncü söz, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü münasebetiyle söz isteyen İstanbul Milletvekili Abdül Ahat Andican'a aittir. Buyurun Sayın Andican.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Sevr Antlaşması'yla Türkleri Anadolu'da birkaç vilayete sıkıştırmayı hedefleyen, ikinci aşamada da onları Orta Asya'ya göndermeyi amaçlayan Batı emperyalizm projesini müthiş diyebileceğimiz bir savaşla akamete uğratmış bir lideri anıyoruz. ABD'li tarihçi Profesör Doktor Justin McCarthy'nin eğer Atatürk olmasaydı Anadolu'da bir Türk devleti olmazdı sözleri bu büyük önderin Türk tarihi ve Türk milleti için ne kadar büyük önem taşıdığını gösteriyor. Ne yazık ki Sovyetler Birliği'nin dağıldığı 1990'lı yıllardan itibaren Batı emperyalizminin Mustafa Kemal Atatürk ve Türk onun kurduğu Cumhuriyet üzerinden Türkiye'ye ve Türklüğe karşı yeni bir Haçlı Seferi başlattığını görüyoruz. Sözde yeni Türkiye yaratılmasını hedefleyen bu girişimin diğer Haçlı Seferlerinden farkı silahla değil, ideolojiyle yapılıyor olmasıdır. Bu yeni Türkiye projesinin fikri mimarlarından Graham Fuller, bugün Türk devletinin bir sorunu varsa bu da aslında Kemalizmin değişmez bir değerler paketi olarak var olmayı sürdürmesidir diyor. 2000 yılında yayınladığı bir makalede. Liberal olmayan bu düzen, Türkiye'nin demokratik değişimini engellemekte, altını çiziyorum, İslamcılık ve Kürtler gibi iki ana sorununun çözümünü de zorlaştırmaktadır. Öyleyse ne yapılmalıdır? Bu sorunun cevabını da Samuel Huntington'ın 1996'da yazdığı meşhur Medeniyetler Çatışması kitabında görüyoruz. Türkiye kendini laik ülke olarak tanımladığı sürece İslam medeniyetinin önderi olamaz. Bu sebeple Türkiye'nin bir an önce Atatürk'ten ve Atatürk'ün laiklik tanımından kurtulması gerekir. Türkiye Atatürk'ün mirasını bilinçli bir şekilde reddedip kendisini İslam'ın bir lideri olarak yeniden tanımlamalıdır. Sözlere dikkat edin. Fuller ve Huntington gibilerinin takipçilerinin bu saldırıların nedenini anlamamız kolay. Çünkü Atatürk diyor ki, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denir. Türkiye halkına. Ve ne mutlu Türk'üm diyene diyor. Türk olana demiyor. Ve kurduğu cumhuriyet laik karakterde bir cumhuriyet. Görüldüğü gibi Atatürk milliyetçiliği dine, ırka, etnisiteye değil, dil, kültür birliğine ve tarih bilincine dayanmaktadır. Bu tanımlama ümmet kavramını dışlaması ve laik karakteri öncelemesi nedeniyle siyasal İslamcılar tarafından, etnisiteye vurgu yapmaması nedeniyle de ayrılıkçılar tarafından reddedilen bir tanımlamadır. Sonuç olarak Türkiye'yi siyaseten ılımlı İslam ülkesi haline dönüştürüp Orta Doğu için örnek bir ülke rolü biçmek isteyen ABD emperyalizmi önderliğinde Atatürk'e ve onun kurduğu cumhuriyete yönelik sistematik bir itibarsızlaştırma projesi ve süreci başlamıştır. Bu çalışmanın ne kadar etkili olduğunu anlatmak için yüzlerce örnek verebilirim. Ama vakit yok. Sadece İslamcı bir yazar olan Ömer Turan'ın geçen yıl attığı iki tweet'i huzurunuza getireceğim. Şöyle diyor: Kanada'ya gideli henüz 6 ay olmamış. 19-20 yaşlarındayım. İslamcı olmuşuz. Devlet ne devlet ne Türklük tanıyoruz. Ağzımızdan tağut, tuyan kelimeleri eksik olmuyor. Mustafa Kemal düşmanlığı o noktaya gelmiş ki Mustafa Kemal'i savunur vaziyette gözükmemek için neredeyse Kurtuluş Savaşı'ndaki Türk ordusunu değil de Yunanlıları destekleyeceğiz. Bir yerlerden hatırlıyor musunuz? Atatürk ve Türk Cumhuriyeti karşıtı kampanya FETÖ aracılığıyla da daha sonra daha da güçlendirilmiş ve Türkiye'de ciddi bir zemin kazanması sağlamıştır. Ne yazık ki AKP iktidarı da Atatürk'e ayyaş göndermesi yaparak Cumhuriyeti 600 yıllık imparatorluğun reklam arası diyerek okullardan andımızı çıkarıp resmi kurumlardan Türkiye Cumhuriyeti ibaresini kaldırarak bu emperyalist projenin desteklenmesini ve kökleşmesini sağlamıştır. Bu konuda da yüzlerce örnek verebilirim ama vakit yok. Arkadaşlar, Atatürk düşmanlığı sosyal hukuk devleti olan
Tamamlayalım lütfen.
Atatürk'ün vücudu söylediği gibi toprak olmuştur ama bize emanet ettiği laik, demokratik, bağımsız Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar olacaktır. Bunun mirasçısı olacağız. Son olarak bir başka mutlu olayı, bu üzücü olayın arkasından mutlu olayı Konuşmak istiyorum. Ermenistan dün biliyorsunuz teslim oldu. Ve çok önemli teslim şartları içerisinde çok önemli bir şey var. O da şudur. Nahçıvan'la Azerbaycan arasındaki Zengezur koridorunun açılmasını da Ermeniler kabul ettiler. Bu çok büyük bir olaydır. Türk Cumhuriyeti, Türk devletleri açısından önemlidir. Şuşa kurtarıldığı gün attığım bir tweet'i okuyarak bu sözlerimi sonlandırmak istiyorum. Şöyle bir tweet atmıştım. Azerbaycan ordusu Karabağ'ı kurtarıyor. Batı'nın şımarık çocuğu Ermenistan'ın sözde Büyük Ermenistan hayalleri tuzla buz.
Bitirelim cümleyi, cümleyi bitirelim.
Türkiye'den Türkistan'a, güçlü Türk devletleri topluluğuna doğru büyük bir adım daha atılıyor. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türk milleti.